Evet arkadaşlar, şimdi bu E K G'yi hep birlikte yorumlayalım. Evet, şimdi E K G'de yine öncelikle bakmamız gereken ritim düzenli mi? P dalgasından sonra e, bir Q R S dalgası var mı? Bakalım, şurada P dalgalarını görüyoruz V birde ve P dalgaları. Ardından seyreden Q R S dalgaları devam ediyor. R R mesafeleri eşit görünüyor arkadaşlar. Yalnız <clears throat> neredeyse aralarında e, iki iki buçuk diyebiliriz arkadaşlar. İki buçuğa yakın büyük kare var. üç yüz bölü iki buçuktan neredeyse yaklaşık hız hızımız yüz yirmi, bir taşikardisi var hastanın. Tamam. Bunu bunu e, görüyoruz. Peki bu taşikardi arkadaşlar e, nasıl bir taşikardi? Buna bir bakalım. Düzenli görünüyor. R R mesafeleri eşit duruyor. Evet. Ama bakarsanız, dikkat ederseniz D iki, D üç ve A V F'de inferior derivasyonlarda burada işaretlediğim P dalgaları arkadaşlar bakın ters. Farkın, fark ettiniz mi bunu? D iki, D üç, A V F'de P dalgaları ters görünüyor. Arkadaşlar, bu bir atrial taşikardi E K G'si. Şimdi atrial taşikardi E K G'sinin e, özelliklerini buradan sayalım. Şimdi atrial taşikardi, şurada bir yine kalbimizi çizelim. <clears throat> Sağ atriumda sinoatrial nod dışında, S A düğüm dışında farklı bir e, odaktan, atrium içindeki farklı bir e, ektopik odaktan e, köken alan bir S V T türü. Peki bunun multifokal atrial taşikardiden e, farkı nedir arkadaşlar? Multifokal atrial taşikardi ne oluyordu? Atrium içinde farklı odaklardan, farklı ektopik odaklardan e, kaynaklanıyordu uyarı ama e, bu e, atrial, fokal atrial taşikardide e, ya da ektopik atrial taşikardi dediğimizde tek bir odaktan, genellikle tek bir odaktan uyarı çıkmaya başlıyor ve sinoatrial nod kullanılmıyor. E, tek bir odaktan uyarı çıkıyor. Bu e, A V noddan ventriküle iletiliyor. E, ve genellikle aralıkları, R R mesafeleri eşit oluyor. <clears throat> Bu atrial taşikardi, ektopik atrial taşikardi de aynı M A T gibi, e, atrial flutter gibi bir S V T türü. Sadece M A T'tan farklı olarak e, tek bir ektopik odaktan kaynaklanıyor. E, alt, genellikle altta yatan mekanizmada oluşan bir reentry dalgası. E, artmış ya da artmış bir otomatisite. E, patofizyolojisi genel olarak bu. Peki E K G'de genel olarak ne bekliyoruz? Birincisi, öncelikle taşikardi olduğu için kalp hızının yüzün üzerinde olması gerekiyor arkadaşlar. E, ikincisi P dalga morfolojisi sinüs P dalgası ile karşılaştı, karşılaştırıldığında genelde farklı. E, sinüs e, P, sin, e, sinüs nodundan çıkan P dalgalarının morfolojisi genellikle hep aynı morfolojide olurken e, ektopik odaklı atrial taşikardide genellikle bakın burada P dalgaları e, D iki, D üç, A V F'de inferior odaklarda ters dönmüş olabiliyor. E, ve yani e, inferiorda iki, üç, A V F'de ya da başka bir e, derivasyonda da olabiliyor. E, P dalgalarının aksı genellikle farklı oluyor. Ters P oluyor. Ee, Evet arkadaşlar. E, Peki bunun e, multifokal atrial taşikardi ile nasıl ayırt edebiliriz? Multifokal atrial taşikardi nasıl oluyordu arkadaşlar? P dalgaları genellikle e, üç ya da daha fazla morfolojide oluyor. Ama bakın burada D iki derivasyonunda görüyorsunuz. Yani bunların morfolojileri aynı, tek odaktan çıktığı için, ektopik tek odaktan çıktığı için bakın P dalgalarının morfolojisi D iki derivasyonunda böyle ters şekilde görünüyor. R R mesafeleri düzenli, R R aralıkları eşit oluyor. Ee, <coughs> bu şekilde e, bir atrial taşikardi E K G'si örneği arkadaşlar bu. Diğer E K G'mizi görelim. Evet, burada yazdıklarımı bir sileyim arkadaşlar. Karışmasın. Yine burada bu E K G'de de hızımızı hesaplayalım arkadaşlar. Yine hızı yüksek bir taşikardi E K G örneği. Evet, gene e, nere, neredeyse iki e, iki buçuk gibi, yani büyük kareden oluşuyor. Hızımız e, yüz yirmilerde. E, bir saniye arkadaşlar. Evet, hızımız gene yüz yirmilerde. Bakın R R mesafeleri eşit. Q R S farkındaysanız Q R S kompleksi dar arkadaşlar. Dar Q R S'li bir taşikardi görüyorsunuz. Bakın şurada e, P dalgaları var. Şurada P dalgalarını P dalgaları V birde görünüyor. Ama bakın arkadaşlar D iki, D üç, A V F'ye bir bakalım arkadaşlar. P dalgaları nasıl görünmüş? Bakın görüyor musunuz? Ters P dalgaları. Yani P dalgalarının e, aksı burada değişmiş. D üçte de aynı şekilde ters P dalgası görünüyor. A V F'de de aynı şekilde. Hız e, e, hızı, kalp hızı yüzün üzerinde. E, R R mesafeleri eşit duruyor. Eşit görünüyor. E, at, e, P dalgaların aksı, P aksı ters görünüyor. E, bu yine bir atrial taşikardi E K G'si örneği arkadaşlar.